Her geçen gün tükenen yalnızca kaynaklarımız değil, tükenen geleceğimiz. Küresel iklim krizi kaynaklı yaşanan doğa felaketleri ve yaşanan acıları görüyor, duyuyor ve hissediyoruz. M P S olarak gezegenimize karşı olan sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Bu sorumluluk bilinciyle üretim merkezimizde emisyon salınım oranlarını sürekli takip etmekte ve salınımın azaltılması için çalışmalarımızı devamlı olarak sürdürmekteyiz. Üretim tesisimizde oluşan evsel atık niteliğine sahip suları geri dönüşüm atık su tesislerine yönlendirerek bu atıkların da arıtma tesisine ulaşmasını sağlıyoruz. Buna ek olarak üretim sürecinde kullandığımız kapalı sistem soğutma suyu teknolojisi sayesinde üretim tesislerimizde endüstriyel nitelikte bir atık su oluşmaz. M P S olarak insan ve çevre odaklı, evrensel olarak kabul görmüş bildirgelere dayanan ilkeleri benimseyerek I S O on dört bin bir çevre yönetim sistemimizi bu anlayışla sürdürmekteyiz. Üretim sürecimizden kaynaklı veya ofislerimizde açığa çıkan atıkların tamamını ayrıştırarak yüzde yetmiş oranında geri dönüşüm sürecine dahil etmekteyiz. Doğaya her yıl bırakılan yaklaşık dört yüz on beş milyon adet su şişesini pet çembere çeviriyoruz. Sürdürülebilirliğe katkıda bulunan üretim anlayışımız çerçevesinde plastik çember üretim süreçlerinde ulaştığımız geri kazanılmış ham madde miktarı yüzde elli beş oranındadır. Türkiye'nin lider çemberleme ürünleri üreticisi olarak üretim bandımızdan çıkan her çemberleme ürünü her şartta optimum performans sergilemektedir. Bu amaçla edindiğimiz ham maddeler kalite kontrol departmanlarımızda uluslararası standartların belirlediği bir dizi teste tabi tutulmaktadır. Sürdürülebilirlik vizyonumuzla sektörümüzde yenilenebilir enerji kullanımı kapsamında güneş enerji panellerinden elektrik enerjisi üreten ilk firma olarak üretim tesisimizdeki L E D ışık kaynaklarıyla yenilediğimiz aydınlatma sistemlerinde yüzde kırk oranında enerji verimliliği sağlıyoruz. M P S olarak üretim ve çevresel sorumluluk kapsamında attığımız tüm adımların doğada bir karşılığı olduğuna inanıyor, tüm çalışanlarımız, paydaşlarımız, tedarikçilerimiz ve müşterilerimizle beraber sürdürülebilirliğe dair edindiğimiz sorumluluktan gurur duyuyoruz.